Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Ve salatu ve selamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil athar. Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Ramazan-ı Şerif ayının orucunu, teravihini, namazını, Kur'an tilavetini, fitresini, zekatını, hayrını, bilumum salih amellerimizi eksikleriyle dergâh izzetinde kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif ayını hoşnut ve razı olarak idrak etmeye, ihya etmeye Cenab-ı Hak bizleri muvaffak eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, akşam yarım kalan dersimize inşallah devam edelim. Cenab-ı Hak tesirini kalplerimizde halk eylesin. Mevla Teala bize rızasına uygun ihlasla anlatabilmeyi, dinlediklerimizle de beraber amel etmeyi nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular, Ramazan-ı Şerif ayında dört şeyi çoğaltın. Bunların birincisi tevhid idi. La ilahe illallah, bunu artırın diyor Ramazan-ı Şerif ayında. Biz de dün akşam dedik ki la ilahe illallah artırından maksat sadece çok telaffuz etmek, çok zikretmek, çok söylemek değil. La ilahe illallah'ı anlamak, hakkıyla söylemek. Onun için de önce ilim lazım dedik. Neye iman ettiğimizi, ne söylediğimizi bilmek lazım. Evet, ulema diyor ki imanın şartının altı olduğunu herkes biliyor. Yani iman edilmesi gereken şeyler belli. Amentü esasları. Ama bu imanın kabul olması için de gereken şartlar var. İşte bunun için dün dedik ki önce ilim, sonra birkaç daha hususu arz edelim. Hadisi de tamamlamaya çalışalım inşallah. Ulema buyuruyor ki imanda ihlas olması lazım.
İhlas ne demek? Yani katıksız, karışıksız, sırf ve sadece Allah için Allah'a ve iman esaslarına inanmak. Namazda ihlas olmazsa ya da amelde ihlas olmazsa, nasıl ki o amel riyakar bir ameldir, imanda ihlas olmazsa o iman şirke dayalı bir iman olur. Yani imanda ihlasın olması demek, imana şirki, küfrü, nifağı karıştırmamak demektir. Allah Azze ve Celle zatında da tektir, sıfatlarında da tektir, fiillerinde de tektir. Allah Azze ve Celle asla ve kat'a ortaklığa razı olmaz. Mevla Teala'nın affetmeyecek olduğu yegane günah, hata Allah'a ortak koşulmasıdır. Onun için tevhidi okurken, anlarken, la ilahe illallah derken ihlası atlamamak lazım. İmana şirki karıştırmamak, bulaştırmamak lazım. Yani Allah nasıl ki zatı tektir, yaratan bir tek O'dur, yaşatan bir tek O'dur, rızık veren bir tek O'dur, hüküm veren bir tek O'dur, Rab O'dur, İlah O'dur, Melik O'dur. Ondan başka Rab yok, Melik yok, İlah yok, Rezzak yok, Halik yok, yok, yok. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, bunu dille söylüyoruz. Yaşantılarımızla maalesef belki kabullerimiz ve kalplerimizle tekzip ediyoruz. Allah'tan başka ilah olmadığını, Allah'tan başka Rab olmadığını, alemlerin Rabbi Allah'tır diyoruz. Allah Maliki Yevmiddin'dir diyoruz sözde. Ama hakikat öyle değil işte. Yaşantılarımıza baktığımızda durumun öyle olmadığını görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselam kendisine şu ayeti kerime indiğinde sahabeden ehli kitap olup da sonradan ihtida edenler ayeti anlamadılar ve hayret ettiler. Efendimiz'e müracaat edip dediler, ya Resulallah, biz mi bu ayeti yanlış anlıyoruz? Hani ben Hristiyanlıktan, Yahudilikten geldim. Ayette Mevla diyor ki, İttehadû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. İnsanlardan bazıları kitap ehli için buyuruyor ki, onlar ruhbanlarını, rahiplerini, papazlarını, hahamlarını, din adamlarını Allah'ın yerine koydular. Allah'tan başka Rab edindiler.
Dediler ya Resulallah, biz papazlarımıza, hahamlarımıza, din adamlarımıza haşa tapmıyorduk, ibadet etmiyorduk, secde etmiyorduk. Ama Allah din adamlarını Rab yerine koyan kitap ehlinden bahsediyor ayet-i kerime. Efendimiz Aleyhisselam tebessüm etti. Sizin anladığınız gibi değil. Tamam, papaza secde etmiyor olabilirsin. Hahama, din adamına secde etmiyor olabilirsin. Dünyalık liderin önünde secde etmiyor olabilirsin. Ama size din adına papazlar, hahamlar şu helaldir, bu haramdır dediğinde, şunu yapın, bunu yapmayın dediğinde papazlara, hahamlara itaat ettiniz mi? İsa Allah'ın oğludur dediklerinde itiraz ettiniz mi? Üzeyir Allah'ın oğludur dediğinde itaat ettiniz mi? Din adamlarının Allah yerine nasıl helal haram demelerini itiraz etmeden itaat ederek kabul ettiyseniz bu onları Rab edindiğiniz anlamına gelir diyor Efendimiz. Çünkü haram helal, kanun, kural, ilke, yasa ancak Allah'ın tasarrufundadır. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Hüküm Allah'ın değil midir? Mevla öyle diyor. İnil hukmu illa lillah. Hüküm Allah'ındır. E siz şimdi kalkıp da Allah'tan başka hüküm, kural, kanun, ilke koyanları kabul ederseniz Allah'ın elinden o yetkiyi alır da başka kurumlara, başka şahıslara verirseniz bunun adına şirk diyor kitap. Bu imanı da Allah kabul etmiyor. Yani Allah sadece yaratan değildir. Allah sadece ahiretin meliki değildir. Yani şöyle sorsam desem ki, kabre indiğimizde ya da mahşere ahirete çıktığımızda Allah Azze ve Celle'den başka bize hükmedecek, emredecek, kural koyacak, kabirdeki kuralları demokratik şartlara göre belirleyeceğiz. Ahiretteki, mahşerdeki kaideleri, kuralları oradaki mahkemede laiklik kuralları geçerlidir diye inananınız var mı? Kabirde Allah'ın şeriatı geçecek, mahşerde Allah'ın dediği, çünkü Maliki yevmiddin diyorsun her gün. Din gününün hüküm sahibi Allah'tır. Yani ahiretin hükümranı, hükümdarı, son sözü söyleyecek olan Allah'tır. O ne derse o olur.
E peki Allah sadece ahirette mi hükümdardır? Allah'ın sözü sadece kabirde, ahirette mi geçer? Bu dünyada Allah'ın sözü geçmez mi? Haşa ve kella. Yani şöyle basit bir düşünün. İki tane iş yeriniz olsa, bir tanesinde sizin sözünüz geçse, öteki iş yerine sizi hiç karıştırmasalar. Ya halbuki ikisinin de sahibi sen, patronu sen, mülkü senin, parası senin, içindekiler senin, işçileri oraya atayan sen. Ama bir iş yerinde patron olarak sensin, ötekinde kusura bakma, seni tanımıyoruz. Böyle patronluğa razı olan var mı? E dünyanın da sahibi Allah, ahiretin de sahibi Allah. Biz diyoruz ki tamam ya Rab, ahirette senin dediğin olsun, orada senin kuralların geçsin ama bu dünyada kusura bakma, laiklik var, demokrasi var, kapitalizm var, sosyalizm var da var var var. Elin gavuru kanun yapacak, alacak Müslüman kabul edecek. Allah kanun göndermiş, anayasa göndermiş, kitap göndermiş. Kusura bakma ya Rab, elin gavuru bu işi senden daha iyi biliyor. Bunun Türkçesi bu. Ne kadar la ilahe illallah desen, alnını secdeden kaldırmasan, İmam-ı Gazali'nin dediği gibi Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken Beytullah'ın gölgesinde ölsen müşriksin, Ebu Cehil'den farkın yok, bu kafaya sahipsen. Onun için imanda ihlas olacak. Yani imana şirk karışmayacak. Allah Azze ve Celle zatında da tektir, sıfatlarında da tektir, fiillerinde de tektir. Allah böyle iman etmeyi bize nasip eylesin. Bir diğer mesele imanın kabulü için. Bak, la ilahe illallah demek yetmiyor. Nasıl olması lazım ki Allah kabul etsin? Ha, bunun için ulema diyor ki kabul olması lazım. Kabul. Kabul edeceksin. Neyi? Allah'tan gelen, Allah'ın gönderdiği ne varsa itiraz etmeden, şeksiz, şüphesiz, tereddütsüz amenna ve saddakna. İman etmek, la ilahe illallah demek, Allah'tan gelen her şeyi kabul etmek, Allah'tan gelen her şeye razı olmak demektir. Yani ama demeyeceksin, fakat demeyeceksin, ya ama işte nasıl? Müslümanın ağzına yakışan sözler, laflar değil bunlar. Allah'tan geldi mi? Allah gönderdi, Allah bildirdi. Allah'a ait mi? Amenna ve saddakna. İtiraz etmeyeceğim. Son söz Allah'a ait. Allah bir şey hakkında bir şey söylemişse mesele bitmiştir. Müslümanın imanı böyle olacak. Kabul edeceğin, itiraz etmeyeceğin ve dahi sade kabul etmen yetmez. Hani bir zoraki kabul etmek var, bir de isteyerek kabul etmek var. Mevla diyor ki razı olarak kabul edeceksin.
Razı olacaksın Allah'ın hükmüne, Allah'tan gelene, Allah'ın senin hakkındaki kaderine, takdirine razı olacaksın ki Allah da senden razı olsun. Hasan Basri Rahimahullah dua ederken ne demişti hani? Allah'ım ne olur şu kulundan razı ol dedi. Öyle dua etti. Hepimizin yaptığımız dua. Rabiatül Adeviye ne dedi ona? Öyle edepsizce dua niye yapıyorsun dedi. Öyle dua mı olur dedi. İkisi de büyük. Büyüklerin sözü de büyük, bakışı da büyük. Dedi ne var duamda? Ya Rab benden razı ol diyorum. Rabiatül Adeviye dedi ki sen dedi bir mahluk, yaratılan bir varlık olarak Allah'tan razı mısın ki Allah senden razı olsun? Bize mesaj veriyor. Demek istiyor ki Allah senden razı olsun istiyorsan sen Allah'tan razı olacaksın. E ben Allah'tan nasıl razı olacağım? E gönderdiği kitabına razı olacağım. Şeriata razı olacağım. Dine razı olacağım. Gönderdiği elçinin sana söylediklerine razı olacağım. İtiraz etmeyeceğim. Bak Kur'an'da bir ayet var. Mevla Teala ayette buyuruyor. Fela ve rabbike la yu'minun. Rabbine yemin olsun ki onlar mümin değildir diyor Allah. İman etmiş değillerdir diyor. Yemin ediyor Allah. Rabbine andolsun ki onlar mümin değil. Kimdir onlar? Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Peygamber sizin aranıza hakem olur. Allah Resulü bir şey söyler. Peygamberin hükmüne itiraz eder. Yahut da kalbinizde peygamberin hükmüne karşı şöyle bir eğrilik, kabulsüzlük, hoşnutsuzluk olursa, ya peygamber böyle dedi ama peygamberin sözüne memnuniyetsizliğinizi bile ben kabul etmem, iman etti saymam diyor Allah. Ayet ayet. Nüzul sebebi de denilir ki sahabeden iki tanesi arasında bir mesele yaşandı. Durumu Efendimiz'e geldi arz ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam ikisini de dinledi. Dedi ki bu davada Zübeyir bin Avvam haklıdır. Öteki dedi ki ya Resulallah halanın oğlu olduğu için mi? Bu kadar. Yani dünyalık bir meselede kendi menfaatine dokunan peygamberin fetvasına amcanın, halanın oğlu olduğu için mi Zübeyir'den taraf tuttun haşa demesi üzerine Allah ayet indirdi. Benim peygamberimin hükmüne itiraz edene ben mümin demem diyor Allah. Felâ ve rabbike la yu'minu.
E şimdi ayete itiraz eden adam, hadis kabul etmeyen, tanımayan adam, bu şimdi la ilahe illallah dese, onun için imanın kabulü için ulema diyor ki kabul edeceksiniz. Neyi? Allah'tan gelen her şeyi. Peygamberlerin tamamına, kitapların tamamına, Kur'an'ın tamamına itiraz etmeden, amasız, lakinsiz, fakatsız Allah demişse başım gözüm üstüne, Peygamber demişse başım gözüm üstüne diyenlerden olmayı Rabbim nasip eylesin. Bir diğer mesele, imanın kabulü için ulema diyor ki inkiyat olacak. İnkiyat nedir? Tam bir teslimiyet, boyun eğmek. Allah'a karşı boyun eğecek. Dine karşı, kitaba karşı, peygambere karşı tam bir teslimiyet içerisinde olmak. Hem nasıl? <clears throat> Hani denilir ki Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhuna bir hizmetçi. Demişler ki efendim hizmetinizde bulunsun. Eyvallah demiş, almış hizmetçiyi evine götürmüş. Demiş ki yavrum sana ne diye hitap etmemi istersin? Adınla mı yoksa efendim siz nasıl uygun görürseniz kabulümdür demiş. Evladım demiş, hani şöyle bir etrafı bir dolan bak demiş. Hani evin üst katı var, alt katı var. Nerede kalmak istersen söyle, ona göre sana bir yer hazırlatalım. Siz nereyi uygun görürseniz efendim demiş. Hani şöyle üstüne uygun kıyafet ne istersin efendim? Ona göre bak da demiş, sana uygun bir kıyafet versinler. Siz ne verirseniz giyerim efendim demiş. Yemek olarak beğendiğin şeyler, midenin kabul etmediği şeyler, canının çektiği ne istersin? Ona göre söyle de mutfakta beğendiğin şeyler hazır. Efendim siz ne verirseniz onu yerim. Abdülkadir Geylani diyor başladı ağlamaya. Hizmetçi dedi ki efendim hayırdır, bir hata mı ettim? Yanlış bir şey mi söyledim? Kusura bakmayın. Yok yok dedi, sende yanlış yok, yanlış bende dedi. Yani senin bana bir hizmetçi olarak teslimiyetin kadar ben Rabbime kul olduğumu iddia ediyorum. Ben senin teslimiyetini Allah'a göstermiyorum dedi ya. Ben bu kadar Allah'a teslim olsaydım ki Abdülkadir Geylani evliyanın reisi zaten. Bize diyor, bize, bize ders veriyor. Allah'tan bize bu manada takdir edilen, kaderimize yazılan her şeye Ya Rab sen öyle uygun gördünse, sen benim boyumu böyle kısa takdir ettinse, benim burnumu böyle takdir ettinse, benim gözümü, benim kaşımı, benim elimi, benim ayağımı ya da işte bana dünyalık bu kadar rızık takdir ettinse, neyse, Ya Rab bu hastalık senden geldi, bu eşle evliliği kaderime sen yazdın deyip Allah'tan her gelene itiraz etmeden boyun eğmek, inkiyat, kulluk, böyle olursa iman fayda verir diyor ulema.
Dervişin biri diyor bir gün Bağdat sokaklarında giderken karşısında iki tane atlı. Ama atları da asil, üzerindeki efendim binenlerin de böyle kaftanları, kıyafetleri, albenileri o biçim yani. Böyle bakıldığı zaman padişah zannedersin. Bu bizim derviş de sormuş yanındakilere, bunlar hangi şehrin padişahıdır? Dediler ki onlar padişah değil. Ya Bağdat valisinin hizmetçileri. Adam şaşırdı. Dedi ki Bağdat valisinin hizmetçileri bu kadar ihtişamlı he? Tabi insan, nefis var, içinden şöyle duygular geçti. Kendi kendine dedi ki ya Rabbi dedi bak bu dedi valinin hizmetçisi. Bir valinin hizmetçilerinin dünyadaki ahvaline bak dedi. Ben de senin kulunum dedi, bir de benim halime bak. Haşa ve kella. İçinden gayri ihtiyarı böyle düşündü. Zaman sonra padişah valiyi azletti. Bir suçundan dolayı valiyi hapse attı. Bu iki tane hizmetçi vardı ya, o hizmetçilerini de padişah huzuruna aldı. Bu valinin dedi, benim bilmediğim sizin bildiğiniz gizli işleri. Bu valinin gizli bir yerlerde paraları, hazineleri varmış. Siz biliyorsunuz, söyleyin. Bilmiyoruz dediler. Biliyorsunuz, bilmiyoruz. Bilirsin, bilmezsin. Ceza verdi, eziyet etti, hapse attı, işkence etti. Bir ay boyunca işkenceler altında öldüler ama valinin sırrını ifşa etmediler. Bu bizim dervişe alemi manada denildi ki, hani valinin hizmetçilerine bak ya Rab, ben de senin kulunum, bir de bana bak demiştin ya, sen önce valinin hizmetçilerinden önce kulluğu öğren. Sen öyle kul ol, bak ben sana dünyada da ahirette de ne kapılar açıyorum. Bugün dünyada maddeye, makama, bugün Hasan hocamın Allah razı olsun ikinde söylediği gibi, makama, maddeye, paraya, şöhrete, zenginliğe, kadına kul köle olduğumuz kadar, eğer Allah'a kul olsaydık var ya yeminle, aa işte bak bir maç teravih nasıl etkiledi gördünüz değil mi? Stadyumlardaki insanlar eğer camilere akın edemiyorlarsa, stadyumlar camilerden daha fazla ise ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Eğer müminin kalbindeki top sevgisi, futbol sevgisi, namaz sevgisinden, ibadet sevgisinden daha fazla ise mesele bitmiştir. Konuşacak, anlatacak mesele yok. Çanakkale Savaşı'nda hani inkiyat, boyun eğmek dedik ya, Çanakkale'den diyor kızına mektup yazan bir baba. Kızım diyor, Ramazan-ı Şerif ayı, Akşamdan diyor sahurda yiyecek hiçbir şey yok. Bir ot kökünü buldum da diyor sahur niyetine o otla beraber sahur yaptım. Ertesi günde diyor düşmanla Çanakkale kilometre kareye altı bin merminin düştüğü bir savaştan bahsediyorum. Mevziden baş kaldıramıyorsun. Akşama kadar diyor düşmanın mermi, bomba yağmaları altında diyor akşam oldu. İçimizden bir kardeşimiz diyor akşam ezanını okudu. Ben zannediyorum diyor bir ben oruçluyum. Baktım ki diyor matara elden ele dolaşıyor. Herkes su ile iftarını açıyor. O gün mevzilerdeki vatan millet için akşam sahur yapmadan iftarı da su ile açan ecdat oruç tuttular. Maneviyatlarından zerre kadar taviz vermediler. Vatana, millete, mukaddesata, ezana, camiye, cemaate, Kur'an'a halel gelmesin diye canlarını ortaya koydular. Şimdi biz aha camilerimizin hali, aha Ramazan'da oruç tutan insanlarımızın hali, aha da stadyumların, efendim bilmem nerelerin hali. Allah bize bu manada şuur ihsan eylesin, feraset, basiret, dinini, İslam'ı, Kur'an'ı, ibadeti, kulluğu, namazı, orucu sevdirsin ya Rabbi. Mevla kalbimize aşkını, muhabbetini ilka eylesin. Hani Muhammed bin Sirin'in dediği gibi, bana deseler ki diyor iki rekat namaz kılmak mı yoksa cennete girmek mi? Yemin olsun diyor ben iki rekat namazı cennete tercih ederim. İki rekat namaz mı cennet mi? Ya cennet cennet, bir arsa demiyor, ev demiyor, araba demiyor, on bin lira, bir milyon demiyor, cennet. İçine girdim bir daha dışarı çıkmak yok, sonsuz bir hayat. Vallahi ben iki rekat namazı cennete tercih ederim diyor. Niçin? Çünkü diyor cenneti nefsim arzular, namazda Rabbimin rızası var. Ben Allah'ın rızasını nefsimin arzularına tercih ederim. İki rekat namazı cennete değişmeyen adamlar nereye? Bir futbol maçı için teravihi terk eden Müslümanlar nereye? Siz anladınız ne demek istediğimi. Allah hepimizi hayırla ıslah eylesin. Bizi kendi özümüze, kendimize, o ecdadın imanına, şuuruna rahmetiyle döndürsün inşallah. Rıza El Fatiha.